Gibi ve bu kısa gagalı işte e, neydi? Mısırliler vardı, bangolar. İşte kendi içlerinde de ve aynı şekilde kısa gagalıları diğer soylara göre ve onları da onlara göre
Geliştirirken aynı zamanda birer deneyimli yetiştirici olmamızı da sağlıyor. Yani usta çırak, bu türküler Anadolu'dan. Şimdi bunlar Yeditepe, bunlar nasıl bakın? Çanakkale, Maltepe, Farklı var. Burada zaten hep yazıyor burada. Ee, Mısırlı, Bangorlu, ondan sonra Baytuli, kusursuz çift. Bu başka bir şey ama nokta fare ya da yelpaze fare olması e,
İki sarayla bir araya at işte.
Bir araya.
Burada ne var?
Bir tane var orada ya. O zaman biz bir kafes koysak olacak.
Tamam, bir tane varsa ayır ya.
Tek koymak lazım.
Aşağı.
Ya da dur, bunları da mı tek atayım? Yani.
Onları tek at. Bir tane de kaldıysa.
Ha, onlar da ya.
Tamam, ben on metre veririm
Ben onları da değil mi getireceğim hocam?
Ama şimdi bilmiyorum. Orada sen getireceksin de orada ne getireceksin?
Akşam şimdi Hünkâri güvercini, dünyaya yayılmış en meşhur güvercinimiz. Osmanlı Sarayı'nda oluşturulan Hünkâri güvercini bin sekiz yüz ellilerden itibaren yurt dışında yayılmaya başladı. Bugün e, tescillendi. Türkiye'deki yetmiş güvercin ırkından sadece beş tanesi tescillendi. Biz tescillemediğimiz zaman da e, ya ırklar kayboluyor ya da yabancılar sahipleniyor. Bizim sahip çıkmadığımız her şeye onlar sahip çıkıyor. Ve bugün bazı güvercin ırklarımız e, Türkiye'de yok, e, yurt dışında var ve bazı ya da bazıları e, kaybolmuş durumda. Türkiye'deki güvercinlerin e, çoğunun tescillenmemesinin e, sebeplerinde ise e, yazılı ve görsel kaynakların azlığı. E, Hünkâri tescilinde de biz bunu yaşadık. Eski kaynaklar az ve e, yazılı kaynaklarımız çok üretilmemiş. Hünkâri şu an için tescillendi. E, yeni hedef olarak Manisa adına coğrafi işaret tescilinin alınması. E, bu yıl içinde de Manisa Azmanı'nın tescil başvurusu yapılması planlanıyor.
Şike yapmayın ha. Ben sana yapmayın diyorum gördün mü? Bir daha baharda bir daha kuş paylaşıyor. Yavruları getiriyor şerefsiz herhalde he. Açacak. Ben de büyü diyor. Onda yok lan.
Yaklaşık yirmi yedi yıldır güvercin beslemekteyim. E, Aşağı yukarı kuş beslemeye başladığımdan beridir kümesimde hünkâri bulunmakta. Değişik e, renklerini, değişik desenlerini daima kümesimizde bulunduruyoruz bunları. E, Bize atalarımızdan kalan bir miras olduğu için, e, yöremizin kuşu e, olduğu için ve çok neşeli, çok canlı bir kuş.
E, kendini sevdiren bir özelliği var, yapısı var kuşun. E, ayrıca çok değişik renklerde ve çok değişik tonlarda yavrulara gelebiliyor bunların. Madem bu kuş bizim yöremizin kuşu, bize atalarımızdan kalan bir miras, bunu tanıtalım, insanlara da sevdirelim. Kuşun e, ne özellikleri var, hepsini anlatalım. Bu e, düşünceyle yola çıktık arkadaşlarla birlikte. E, bu konuda birçok etkinlik düzenledik, faaliyet düzenledik, yarışmalar yaptık. Tabii biz bu e, tanıtımları yaptıkça, yarışmalar düzenledikçe kuşun popülasyonu arttı. Bu kuş Manisa'da yetiştirilmiş, Manisa'da melezlenmiş bir kuş olarak tescillendi artık yani. Hünkârı Manisa kuşu artık bitti yani. Hünkârı'yı diğer ırklardan ayıran özellikleri e, süs kuşu olarak bakılabiliyor veya e, performans kuşu olarak, filo olarak uçuş yapabiliyorlar evinde. E, kümesine sadık olan kuşlar, yavrusuna düşkün olan kuşlar, yavrusunu kendileri besleyebiliyor. E, ayrıyetten diğer bazı ırklarda olduğu gibi e, bakıcı ebeveyn gerektirmeyen ırk.
Yarışmasına götüreceksindir falan böyle teste gelmişsindir görmeye ondan dedim.
Bunu eve içeri almıyorlar güvenlik özellikle.
Ağlama ya. Ya şey
Manisa e, Şehzadeler şehri ve e, hünkârların güvercini anlamına geliyor. Hünkâri, hünkârların, hünkâri, e, hünkârın sarayının güvercini. E, Osmanlı döneminde e, özellikle Osmanlı'nın e, iyi olduğu dönemlerde, yani Osmanlı'nın başarılı olduğu dönemde e, ve işte on yedinci on sekizinci yüzyılda büyük bir olasılıkla e, Manisa'daki Şehzade e, Sarayı'nda onların özel kuşçuları tarafından geliştirilmiş bir ırk bu. Tescil şu faydayı sağlayacak. Manisa hünkârisi, e, efendim işte Manisa azmanı ve diğer Misiri ve kısa gagalarla ilgili e, çeşitli inanışlar var, çeşitli duyumlar var ve yanlış tartışmalar yapılıyor. Yani bu kuşları hayatında hiç okumamış, bu konuda hiç çalışma yapmamış insanlar çeşitli e, betimlemelerle yanlış bir şekilde anlatabiliyorlar. Tescil bir kere bu kuşun standartlarını bize verecek. Yani hangi standartlara sahip olursa kuş hünkâridir, hangi standartlara sahip değilse o kuşun hünkâri olma özelliği zayıflar. Bir kere bu. İsimlendirme, özellikle renk ve desen konusunda çok zengin olan bu ırkın isimlendirmesi konusunda çok daha doğru bir bilgi yayınlanacak. Yani özetle bundan sonra e, besleyicilerimiz, yetiştiricilerimiz, güvercin hobisini e, çok ciddiye alan üreticiler Bu standartlara uygun, oradaki desen ve renk isimlendirmelerine uygun yeni soylar üretebilecekler. Bu açıdan tescili biz çok önemsiyoruz. Tabii Manisa açısından baktığınızda da yani Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi gazetesinde yayınlanan bir güvercin tesciline sahip olduğu için Manisalılar açısından da bir gurur kaynağı olduğunu açıkça söyleyebiliriz.